Başladı fiyatlar. Dolardaki yükselişten kaynaklanıyor tabii. Dolar biraz yukarı yaptı. Dolar yukarı olunca tabii ki otomatikman onstan e, hesaplandığı için, yani dolar çarpımı olduğu için altın da e, buna bağlı olarak yükseliyor. Yani şöyle aslında bakarsanız altın normal bütün yani emtialara, bütün e, petrole, e, diğer şeylere bakılınca en yavaş yürüyen bir şeyde döneminde aslında şu anda seyri çok yavaş gidiyor. Yani altın normalinde beklentilerin altında şu anda. Piyasa beklentilerinin altında yürüyor. Ee, bu da tabii birazcık para birimlerinin üzerindeki baskıdan kaynaklanıyor. Para birimleri yükselmeyince e, altın da yerinde sayıyor. Şu anda aslına bakarsanız altın ciddi bir alım fırsatı veriyor alıcısına.
Hı.
Yani yatırımcıya alım fırsatı veriyor. Çünkü geriye çekildi fiyatlar. Daha yukarıya yukarıları göreceğini, yıl sonuna doğru çok yukarıları göreceğini düşünüyoruz, öngörüyoruz.
Şimdi geçtiğimiz senelere de biraz bakarsak, yani onlarla karşılaştırarak mı bu veriye ulaşıyoruz? Çünkü yakın zamanda çok hızlı ve dik dalgalanmalar yaşadık. O, o çizgiyi artık atlattık mı?
Evet.
Yani biraz daha stabil bir çizgide mi gidiyoruz?
Bu, bu dönemler stabil olur ama yani sonbahar aylarında falan o spekülatif yükselişleri görebiliriz. Yani altın işte kış aylarına, yani yılbaşına doğru işte bir dengeliyor kendisini e, ve yani yukarı doğru seyir yapıyor.
Hı.
Ama zaten dediğim gibi yani şu anda üç bin liraların üzerinde olması gerekiyor normal şartlarda altının zaten.
Hı.
Yani olması gerekenin altında rakamlarda şu anda bu. Ya neden o da işte dediğim gibi para birimlerindeki üzerindeki baskı dolayısıyla. Yani mesela ben e, bir paradan çıkıp başka bir paraya girmenin, yani yatırım olarak başka bir paraya yatırım yapmanın e, çok doğru bir şey olduğunu zannetmiyorum. Yani şu anda çünkü dünyada, ülkelerde karışıklıklar var. Yukarımızda savaşlar var, aşağımızda Orta Doğu'da karışıklıklar var. E, yani Avrupa'da da böyle roller değiştirilmek isteniyor. Çeşitli oyunlar oynanıyor, çeşitli e, argümanlar var bununla alakalı. E, bu kadar e, sıkıntının olduğu bir dönemde bir başka ülkenin para birimine bağlamak, yani umudunu çok yanlış. Yani burada altın olarak yani yatırım yapmakta her zaman için fayda var. Çünkü altının bir de yani fiziki altında çok insanlar çok fiziki altına çok dönüş yaptı. E, çünkü neden? Yani mesela bir pandemi yaşadık.
Hı hı.
E, bu pandemide insanlar bir anda parasız kaldı. Bir anda bankalardaki paralarını alamadılar. E, etrafta sağda solda ticarette e, bakiye sistemi dediğimiz sistemlerle insanlar birbirlerine borç alışverişi yapıyorlar. Ticari, cari şey veriyorlar, hesap açıyorlar. Alacaklı durumuna geçiyorlar. Bu alacaklı insanların, yüklü miktarda alacaklı olan insanların Yani çok e, küçük rakamları bile elinde bulunduramadığını gördük. Yani insanlar artık bence bunun önlemini alıyor. Yani yarın bir pandemi olursa, bir hastalık durumu olursa, bir şey olursa, e, bir savaş durumu olursa elimin altında bir şey olsun yani benim hemen böyle paraya çevirecek bir şey olsun diye biraz böyle altına doğru ondan e, şey oldu yani.
O zaman Türk halkı hala altını ciddi bir yatırım aracı olarak görmeye devam ediyor.
Bir, kesinlikle, kesinlikle.
Ee, peki o biz yayın öncesi de biraz konuştuk ya, vatandaş beklerdi böyle altın fiyatları e, düştüğü zaman, yani standartta bu şekildeydi, alırdı, evet hücum ederdi, ardından yükseldiğinde de yine bir satış hareketliliği olurdu.
Hücum ederdi böyle herkes. <laughs> Şimdi tam tersi.
Neden öyle oldu? Ne değişti yatırımcıda?
Şöyle işte oradaki o yükseliş, o spekülatif yükselişin daha artacağı öngörüsü. Yani bir panik havası oluyor bu sefer vatandaşta. Diyor ki altın yükselişe geçti, yükselmeye başladı. Bu daha da yükselecek artık bunu. Yani tabii altı yüz liralar yani e, iki bin altı yüz liralardan şu anda iki bin dört yüz elli liralara geldi. Yani iki bin altı yüz liraları zorladı.
Hı hı.
iki bin beş yüz seksen iki bin beş yüz doksanlara kadar çıktı has gram altının, yirmi dört ayar gram altının fiyatı. Şimdi iki bin dört yüz elli beş liraya geldi. Bugün hatta dün iki bin dört yüz yirmilerde otuzlarda gezdi altın. Ee, şimdi e, tekrardan akşamdan bir toplama yaptı. Böyle iki bin dört yüz yetmiş beş seksenleri falan gördü. Sonra şimdi tekrardan bir daha az önce yayına girmeden önce bakmıştık. iki bin dört yüz elli iki liralarda yirmi dört ayar gram altının fiyatı. Ama dediğim gibi yani bizim bir kere Türk toplumu olarak çok güzel adetlerimiz var, gelenek göreneklerimiz var. Yurt dışından gelen vatandaşlarımıza vesaire ya da orada yaşayan yabancı uyruklu arkadaşlarımız var. E, yurt dışı fuarlarına denk geliyoruz. Yani bizim öyle düğünlerde öyle şeyler takılmaz falan diyorlar.
Hı hı.
Hani yok mu işte sizin böyle kilisede yaptığınız bir düğünde işte bir takı tuku böyle bir settir, bir kıza bir pırlanta şeydir falan alınmaz. Bizde öyle bir şey yok diyorlar. Ya bizim ne kadar güzel geleneklerimiz, göreneklerimiz var. Aynı zamanda bir sektörün de ayakta kalmasına, o sektörün yaşamasına sebep oluyor.
Tabii.
O yüzden hem Anadolu'muzda hem e, ülkemizin her yerinde, her bir toprağında e, olan bütün düğünlerde, derneklerde, özel günlerde, özel zamanlarda altın oraları süsleyen en güzel, en nadide değerli bir şey.
Ya tabii altın bu kadar çok